Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere VakıfBank üzerinden QR kod ile nasıl para çekilir bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, öncelikle bu işlemi yapabilmemiz için VakıfBank mobil uygulamasına giriş yapmamız gerekmektedir. Arkadaşlar, VakıfBank mobil uygulamanıza giriş yaptıktan sonra siz direkt ana sayfaya geleceksiniz. Burada aşağıda sağ en altta tüm işlemlere basarak şu anda benim bulunduğum sayfaya geleceksiniz. Burada arkadaşlar bakın 3-5. Sırada karekod işlemleri var. Buraya basarak arkadaşlar en başta para çek yatır kısmına basarak buraya geleceğiz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru geliyoruz. Burada arkadaşlar bakın çekilecek tutar önerileri var. Size yeterli bir para birimi varsa direkt üzerine basarak bunu seçebilirsiniz. Eğer çekeceğiniz miktar bunlardan farklıysa bakın aşağıda diğer tutar kısmı var. Oraya geliyoruz arkadaşlar. Mesela buraya 250 yazıyoruz. 250. Devam diyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekilecek olan tutar 250 TL diyor. Burada onayla kısmına bastığımız zaman direkt telefonun kamerası açılır. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Kamera açıldıktan sonra ATM'nin önünde bulunmanız gerekmektedir. ATM'de en köşede, genellikle köşede olur arkadaşlar, kare kod oluyor. Onayla kısmına basıp kamerayı açtıktan sonra o kare kodu okutarak para çekme işlemi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.